Merhaba. Bugün narsist kişilik bozukluğu hakkında konuşacağız. Narsist kişilik bozukluğu olan bir kişi kendini aşırı övgüleyen, başkalarının ihtiyaçlarını ve duygularına önem vermeden kendi ihtiyaçlarını öne çıkaran ve diğer insanları manipüle edebilen biridir. Narsist kişilik bozukluğu olan biri genellikle kendini büyük ölçüde övüyor, diğer insanların kendisini nasıl gördüğüne çok önem veriyor. Bu kişiler başarıları hakkında sürekli konuşacaklar ve övgü dolu kelimeler kullanacaklardır. Ayrıca kendini daha üstün hissettiği ortamlarda yer almayı severler. Narsist kişilerin şimdi belli başlı belirtileri vardır. Bunlarla ilgili bahsedeceğim. Narsist kişiler başkalarından daha üstün olduğunu düşünmek ve bu şekilde davranmayı severler. Üst sınıf ve statüde olmaya aşırı önem verirler. Başka insanların her zaman kendisini kıskandığını düşünmekten hoşlanırlar. Güçlü olmak, güzel olmak, başarılı olmak ve zeka ile ilgili hayaller kurmak onların en sevdiğidir. Direktiflerine uyulmaması halinde aşırı agresyon gösterirler. Ailede, arkadaşlıklarda, evliliklerde, iş yerinde bu yüzden her zaman komutların kendi elinde olmasını severler. Strese karşı hassasiyetleri vardır. Eleştiriye karşı tahammülsüz olurlar. Genellikle aşırı stresli ve gerginlerdir. Konuşmak genellikle imkansızdır. Baş karşısındaki insanların duygularına çok önem vermezler. Bulunduğu bir toplulukta sadece kendisi konuşacak ve sadece kendi doğruları takdir edilecektir. Fikirler sadece kendi fikirleri olmalı ve alkışa önem verirler. Eğer hedeflerine ulaşamıyorlarsa işte o zaman kırıp döker, yıkarlar. Hayatta her şeyin en iyisine ulaşma çabası vardır. En pahalı evlere, en pahalı arabalara sahip olmak, en güzel, en yakışıklı kişiyle birlikte olma isteği. Hedeflerine ulaşamadığında ya da ulaşamayacağını anladığında depresif bir ruh haline girmek, umutlarını yitirmek, kapatmak kendini, asosyalleşmek onların vazgeçilmez davranışlarıdır. Kendi iç dünyası ile baş başayken kendini yetersiz görmek, kendinden utanmak ve güvensizlik hissi yaşamak. Her zaman arkasında emin olmak. Ama tedavi edilebilir. Sadece kişi bunu kabul ederse işte o zaman her şey daha güzel ve kolay olur. İlişkileri, sosyalleşmesi ve hayata bakış açısı değişir. Şimdi kabul ederse eğer ki her şey daha güzel olur.